Sevincini taraftarla yaşıyor. Çok güzel görüntüler. Derbide 1-0 öndeyiz. Sinan Gümüş'ün golü. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Kaleci Erten'in çabası yetersiz. Galatasaray derbide üstünlüğü yakalıyor. Daha tempolu bir futbol istiyorduk ikinci yarıda. İyi başladık. Golü de bulduk Sinan'la. Furkan. Sinan. Sinan ayakta kaldı. Furkan. Furkan çok güzel top. İsmail Sarı ceza sahasına girdi. İsmail 2 oldu. İsmail Sarı attı, 2 oldu. Galatasaray 2, Fenerbahçe 0. Derbide artık çok daha avantajlı bir sonuca sahibiz. Furkan'ın pasında İsmail Sarı çok güzel hareketlendi. Karşı karşıya kaldı. Soğukkanlı vuruş. U21 Ligi'nde bu sezonki 3. golünü kaydetti İsmail Sarı. Golü taraftara armağan ediyor. Galatasaray şimdi 2-0 önde. Sinan Gümüş ve İsmail Sarı'nın golleriyle farkı 2'ye çıkartıyoruz derbide. Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Penaltı kararı var. Çağrı yerde kaldı. Bir de sarı kart. Emre Tosun'a Fenerbahçe penaltı kullanacak. Farkı 2'ye çıkardığımız anda birazcık rahatladık diye düşünürken penaltı kazanıyor Fenerbahçe. Ramazan Civelek topun başındaki oyuncu İsmail Çipe dikkatli kalesinde. Fenerbahçe için farkı 1'e indirme şansı. Haydi İsmail diyelim. Ramazan geliyor. Ramazan vuruyor. Top ağlara gidiyor. İsmail köşeyi de buldu ama sert ve düzgün bir vuruş çıktı Ramazan'ın ayağından. Durum şimdi 2-1 Florya'da.